Arkadaşlar Ford Connect'in sentesini size çekeceğim bugün. Bunlarda biliyorsunuz iki kayış var. Birisi yağın içinde çalışan, birisi de kuru çalışan. Şimdi ilk önce size kuru çalışanın sentesini göstereceğim. Ondan sonra da yağlı çalışanın sentesini göstereceğim. Özür dilerim. İlk önce yağlı çalışanın sentesini göstereceğim. Çünkü yağlı çalışanı komple kapatmanız gerekiyor. Kuruyu kap-, e, takabilmek için. E, bildiğiniz gibi bunun kanalda videosu var. Yağlı kayış kopmuş, sibopları bükmüştü. Hatta eksantrikleri kırmıştı. Şimdi yağlı kayışın yenisini aldık. Gergisiyle beraber, paletleriyle beraber takacağız. Bunda çizgiler var. Pompanın noktaları. Ondan sonra krankın noktası. Onları size nerelere geldiğini göstereceğim. Kapatacağız. Sonra da üst eksantriği arkadan kilitleyerek üst eksantriği de senteye getireceğiz. Şimdi burada bu kayışta şöyle göstereyim ben size ilk etapta. Şimdi şu kayışın üstündeki çizgileri göstereyim ben size. Bakın burada iki tane var. Şöyle. Burada da bir tane var. Şimdi buradaki iki tane çizgi kayışın dönüş yönü var. Biliyorsunuz her zaman saat yönüne döner. Buradaki iki tane çizgiyi buraya getiriyoruz. Şöyle ilk etapta. Bu iş tamam. Bakın şuradaki buraya geliyor. Buradaki de buraya geliyor. Daha sonra şunu bir sökeyim. Daha sonra şu, şu noktayı gördünüz mü? Belli oluyor mu? İki noktanın arasında böyle çok hafif derin değil böyle. İnce bir nokta var. O da kayışın alttaki şu çizgisine denk gelecek. Şu şekilde. Şöyle. Ondan sonra kranga geçireceğiz. Evet. Burayı geçirdik. Kırmızı çizgimiz de yerine geldi. Bunu takarken de atlamamasına dikkat etmemiz lazım. Boşluğu yine her zamanki gibi bombanın olduğu yere vereceğiz ama bu kayışta noktalar olduğu için çizgiler bu aşık burada da kalsa burada da kalsa sentten kaçık olmaz bu araba arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bazı arabalarda e, çizgi olmuyor. Aparatla kilitlediğin zaman onu boşluğu e, gergi tarafına vermen gerekiyor. Boşluğu gergi tarafına vermezsen arabayı sentten atlatır. Ama bunda altta da çizgi, üstte de çizgi, yani diş sayıları belli olan e, şeylerde, kayışlarda problem olmaz. İstediğiniz tarafa verebilirsiniz. Şimdi gergimizi koyalım. Bu arada gergiyi koymadan önce bombayı söküyoruz. Bilginiz olsun. Buradaki bombamızı söktük. Gergiyi koyduk. otuz, e, kırk torsu var. Sık şunu sıkalım oğlum.
Bu da tamam. Alttaki bir daha kontrol ediyoruz. Üstleri bir daha kontrol ediyoruz, emin oluyoruz. Şimdi gergiyi bir sıkalım. Bombayı da bombayı da takalım. Palet tamam. Sente de tamam. Bu tamamdır. Şimdi bombayı da buradan güzelce onu da sıkacağız. Bombamız da tamam. Şimdi buranın kapağını kapatacağız. Ondan sonra üst senteye geçeceğiz. Üst sentenin de kilitlemesi var. Onu da göstereceğim ben size. Buranın bir tane contası var. Contasını koyacağız. Çelik conta. Sonra buradan üst kitlemeye geçeceğiz. Bilginiz olsun. Bu üst kayışı değiştirirken alt kayışı değiştirmeyi unutmayın. Alt kayış değişmediği için arabanın motorunun başına neler geldiğini geçtiğimiz videoda izlediniz. O videoyu olmazsa bu sente videosunun sonunda üst tarafa bırakacağım. Oradan bakar izlersiniz. Kayış parçalarını, kayışın kaça bölündüğünü, eksantriğin kaça bölündüğünü göreceksiniz. Tamam. Şimdi tekrar bittikten sonra bir kontrol daha yapıyoruz. Burası sentede. Buralar sentede. Her şey tamam. Evet, şimdi üst kapağı kapatacağız güzelce. Üst kapağını da ver, sık bakayım. Contasını da ver. Bu arada bu contayı zaten kayış söktüğünüzde contayı kesin değiştirirsiniz. Cıvata deliklerine hava tutmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bunu niye söylüyorum? Tamirci arkadaşlar sağ olsunlar bazen bunu hava tutmadan takıyorlar. Dibinde de işte conta, pislik vesaire bir şeyler oluyor. Civata dibe gidemiyor. Ondan sonra dişleri bozuyor. Ondan sonra tornacı çağır, yeni diş açtır. Ama hiçbir zaman fabrikanın yaptığı fabrikasyon diş gibi olmuyor. Onun için bunlara şöyle birer kere havadan tıslatın. Siz şimdi görmüyorsunuz ama kameraya çarpan toz falan illaki oluyor yani.
Kameraman öyle abi.
Kameraman mı geliyor? Bal spreyi ver bakayım bana. Bir de bal spreyle sileceğiz. Bunun contası çelik conta. Adi malzeme kullanmayın da ee, zaten çok da yan sanayi malzemesini yapmıyorlar. Sökmesi zor olduğu için bir daha yağ kaçırmasın. Şöyle bir kere de silelim şöyle. Temiz. Ondan sonra contayı koyacağız. Tabii biz bu işi yaparken her şeyi teker teker istiyoruz. Kapak ver, conta ver, vida ver. Vida alalım Mıstık Bey.
Abi sökerken ben olmadığım için bir daha.
Sökerken ben olmayayım, vidasız mı takacağız bunu? Olmam mı gerekiyor? Sökerken vidalarını vermen için.
Evet, şimdi alttaki pompanın yerini ilk önce bir karşılattıralım. Ondan sonra bunu takalım. Çünkü burada karşılama problemi var. Şöyle. Onu bir karşılattıralım güzelce. Contayı koyduk. Yağ pompasının ağzı biraz e, sıkıntılı karşıladı da onu da karşılattık. O da tamam. Bu arada yeni kayış takarken bu dişliği takmayın arkadaşlar. Çünkü farklı bir yeri olmuyor dişli, bilginiz olsun. Alttaki dişliği değiştirebilirsiniz. Şimdi kasnağı da taktım ki tam ortalı ayarlayalım hepsini diye. Hem cıvatalar ortalı olsun hem keçeler ortalı olsun. Bir de yağ kaçağıyla falan uğraşmayalım. Tamamdır. Şu boruyu şöyle koyayım da. Arkadaşlar şimdi bu iki triger değiştiği için bu pistonu kilitlememiz gerekiyor. Pistonun üst noktayı alıyoruz. Çünkü e, bu avare oluyor. Burada da herhangi bir işaret yok. Kayışta da bir işaret yok üst kayışta. Üstü ayrı kilitliyoruz. Altı ayrı kilitliyoruz. Bakın şimdi şurada bir tanesinin dişi farklı bak, görüyor musunuz? Şu tornavidayı soktuğum yeri. Bak şu tornavidayı soktuğum yerde. Şuradan şöyle göstereyim. Görünmesi açısından. Bura, bura, bura derin. Bak bu, bu öyle derin değil şu. Bu öyle derin değil ama altındaki derin. Oraya şu aparatı tam burası volant okuyucunun olduğu bölge. Şu aparatı volant okuyucunun olduğu bölgeye geçiriyoruz güzelce. Bir küçük çekiç var oğlum, bir tıklayayım bir. Şöyle hafiften tıklayacağım. Tamam, geçmiş. Tamam. Tam kilitlendi. Şu anda e, orayı kilitlememizin sebebi alt tarafı senteye getirmek. Alt tarafı senteye getirince de üst tarafı senteye getirmek. Zaten buranın kasnağını tek türlü takabiliyoruz. Bu kasnak dönmeyecek. E, gördüğünüz gibi cıvataların yönleri de farklı olduğu için bu kasnak tek türlü kalıyor. Burada herhangi boya yapılmış, işaret konulmuş bilmem ne, onları aldırış etmeyin. Çünkü bunda işaret olmuyor. Üst tarafta bu şekilde olacak, gevşek olacak. Eksantrik arkadan şöyle kilitlemesi var. Bakın. Bu böyle bir kilitlemeniz yoksa buraya bir anahtarla sokabilirsiniz. İşte on dört on beş, on altı on yedi ne girerse buraya sokabilirsiniz. Problem değil. Ondan sonra kayış alıyoruz elimize. Gergin cıvatası nerede? Gergin nerede? Bunu güzelce geçiriyoruz şöyle.
Ben şu kayış genelde şöyle dönerken önde olsun diye dikkat ediyorum da siz istediğiniz gibi takabilirsiniz. Problem olmaz. Bu benim titizliğimden dolayı oluyor. Şu şekilde gerdiriyoruz. Gördünüz mü? Kayışımızı takacağız. Gergimizi yapacağız. Daha sonra üst e, üst eksantrimizi sıkacağız. Ver bakayım oğlum bana. sekiz ellerini ver bakayım sıkman oğlum. Burada bir ok yönü var. Gördüğünüz gibi. Bunu da getirirken tam şu ikisinin ortasına getiriyoruz şöyle. Daha sonra gergiyi sıkıyoruz. Ondan sonra bunu sıkacağız. Arkadan kilitli zaten.
Ayarlı kol.
Ayarlı kolu ver oğlum. Ayarlı kolu da sıkalım bunu.
Muhammed ayarlı kolu getirsin içeride.
<coughs> Lokmayı da sık. Şu anda gördüğünüz gibi aracımız full sentede. Burası da sentede, aşağısı da sentede. Aşağının sentesini de gördünüz, buranın sentesini de gördünüz. Daha sonra buranın plastik kapağı var. Onu kapatıyoruz. Devirden kasnaklarını falan kapatıyoruz. Bunu biraz ayarlı kola sıkacağım. Konik olduğu için dönmesin. Onlukları da sıkalım. Bu da biliyorsunuz yakıt pompası. Keçisini değiştirdik. Pompanın biraz boşluğunu alalım. Ondan sonra onları ayarlı kolla sıkalım. Bu cıvataları güzel sıkın, gevşek bırakmayın. Yoksa bütün işçiliğiniz boşa gider.
Bunu da yani yedi ile sekiz kilo arasında sıkabilirsiniz. Civata yeni ise eğer sekiz kilo götürür. Eğer yeni değilse eski civatayı kullanıyorsanız altı buçuk yedi kiloya sıkın. Arabamız sentede gördüğünüz gibi. Sahibine hayırlı olsun.